Presswar Digital TV'nin değerli seyircileri, Derin Koşu'nun bu bölümünden herkese merhaba. 16 olduğumuzu zannediyorum. Normalde Derin Koşu'nun bölümlerini pazartesi günleri saat 20'de sizlerle buluşturuyorduk. Fakat yarın bildiğiniz üzere saat 20'de Türkiye'nin kenetleneceği ve milyonların izleyeceği ve milyonların ruhunun da Kadıköy'de olacağı bir derbiyle karşı karşıyayız. Fenerbahçe evinde Galatasaray'ı ağırlayacak. Arada olan bir puan ve Galatasaray'da birçok eksik. Fenerbahçe'de iki oyuncu sadece şüpheli ve Fenerbahçe tam kadroyla orada. Instagram'a baktığımızda ve diğer sosyal medya platformlarını incelediğimizde Domenico Tedesco'ya Fatih Sultan Mehmet benzetmelerini görüyoruz. Ve yani bu benzetmelerle beraber açıkçası derbinin de ne kadar önemli olduğunu hem Fenerbahçe camiası hem de Galatasaray camiası açısından ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ve biz de bu konuyla alakalı Derin Koşu'nun bu bölümünde sizinle görüşlerimizi paylaşmak istedik. Öncelikle iki takımı da bir inceleyelim. Fenerbahçe lige Jose Mourinho ile beraber başlamıştı. Fakat Jose Mourinho'nun gidişatını çok beğenmeyen Fenerbahçe yönetimi yola yeni teknik direktör Domenico Tedesco ile devam etmek istedi. Biz de buradan Domenico Tedesco'yu ilk başlarda çok eleştirmiştik zaten. Fakat Tedesco Hoca gerekeni yaptı ve açıkçası takımı çok iyi seviyede toparladı. Şu anda Fenerbahçe liderle arasında bir puan kalmış durumda ve Fenerbahçe şu anda yarın liderlik maçına çıkacak Galatasaray karşısında Kadıköy'de. Stadyumda biletlerin tükendiği haberleri zaten mevcut. Bu tarz derbilerde de zaten biletler tükenir. Hem Galatasaray cephesi hem Fenerbahçe cephesi derbiye özel hazırlıklar yapıyor. İşte Victor Osimhen Şampiyonlar Ligi mücadelesinde oynayamamıştı Union Saint-Gilloise'a karşı. Sakatlığını atlattı. Lemina da sakattı. Lemina da sakatlığını atlattı. Ve Yunus Akgün yeni bir ameliyat geçirdi. Fakat o da bu maçta yedek kulübesinde olacak. Dolayısıyla Galatasaray sakatlarını hızlıca tedavi etmeye çalıştı. Bunun yanında tabii Galatasaray'da 7 tane daha eksik bulunuyor. Birçok sakatı var Galatasaray'ın. Biz de bu sakat oyuncuları öncelikle sizlerle paylaşalım. Wilfred Singo Galatasaray savunmasında en önemli isimlerden birisi. Wilfred Singo bu maçta forma giyemeyecek. İsmail Jakobs da bu maçta yok. Tabii Eren Elmalı'nın olmayışı da sol bek mevkisinde Galatasaray'ı epey zorlayacağı benziyor bu maç için. Yine Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu da bu maçta forma giyemeyecek. Yani savunma bakımından Galatasaray için zorlu bir müsabaka olacağını biz görüyoruz şu andaki durumlardan. Eren Elmalı ve Metehan Baltacı bahis olaylarından dolayı 45 gün hak mahrumiyeti cezası almıştı ve cezaları şu anda sürüyor. Oyuncular da bu maçta forma giyemeyecek isimler arasında.
Fenerbahçe'de Sebastian Szymański ve Çağlar Söyüncü'nün küçük sakatlıkları vardı. Fakat geçen Avrupa Ligi maçında kadrodaydı bu isimler. Özellikle Szymański kadrodaydı. Ve bu maçta Szymański'nin ilk 11'de başlaması çok beklenmiyor. Çünkü Tedesco Hoca geldikten sonra planlarında çok da Szymański'yi göremedik. Daha çok Jose Mourinho'nun planları arasında Szymański çok ön plandaydı. Tedesco Hoca'nın tabii taktikleri farklı işliyor. Asensio'nun özellikle son haftalardaki gelişimine bir bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Zaten önceki Fenerbahçe programında da bunu konuşmuştuk. Çaykur Rizespor deplasmanında geri gelişteki Asensio'nun payı. Yine Beşiktaş karşısında attığı gol. Dolayısıyla Fenerbahçe geri dönüşlerinde açıkçası Asensio bir baş mimar oldu diyebiliriz. Fenerbahçeliler için de Galatasaray'ın 7 eksiğinin bulunduğu bu maç artık çok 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 büyük bir öneme sahip. Çünkü liderlik koltuğunu artık devralmak için elinden geleni yapacak Fenerbahçe Galatasaray'dan. Fakat Galatasaray da tabii ki o koltuğu kolay kolay bırakmak istemeyecektir. Fenerbahçe Galatasaray derbileri her zaman zorlayıcı olmuştur ve tarihe baktığımızda da bu istatistiklerde mevcut durumdadır. Umarız ki dostluk kazanır. Yani bu maç tabii ki sertliğiyle de ön planda olan maçlar. Dolayısıyla sertlikten çok biz o derbinin heyecanına bakalım diyeceğiz. Sertlikten çok derbinin bize getireceği oyuna, futbola bakalım diyeceğiz. Çünkü futbol birleştirici güçtür, futbol kardeşliktir. Dolayısıyla İstanbul'da iki kıtanın mücadelesi, Avrupa kıtasıyla Asya kıtasının mücadelesi Kadıköy'de yarın Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle bizlerle beraber olacak. Fenerbahçe'nin son haftalardaki gelişimi demiştik biraz önce. Fenerbahçe son haftalarda elinden geleni yapıyor ve puan kaybı neredeyse yok Fenerbahçe'nin. Aradaki fark 1'e indi. Galatasaray'da son haftalarda tabii eksiklerinden dolayı birçok puan kaybetti. İşte özellikle son haftaki puan kaybı Galatasaray için çok kötü oldu. Kocaelispor'a 1-0 mağlubiyet Galatasaray için çok kötü oldu. Dolayısıyla Fenerbahçe ile arasında bir puan var. Bir puan bakalım kapanacak mı yoksa kapanmayacak mı? Fenerbahçe'de de şöyle bir sıkıntı var. İşte Jhon Duran'ın cezası. Bakın çok kritik. Jhon Duran kırmızı kart görmüştü Çaykur Rizespor maçında. Jhon Duran yok. Forvet'te Yusuf En-Nesyri ile başlayacak. Hücum hattında da Yusuf En-Nesyri'nin performansı Fenerbahçe camiası tarafından çok beğenilmiyor. Dolayısıyla Yusuf En-Nesyri'yi besleyen pasların iyi olmasını dileyecek Fenerbahçe taraftarları. Fakat orta sahaya da yarın çok iş düşecek. Özellikle Fenerbahçe orta sahasının göstereceği mücadele Fenerbahçe'nin 3 puan alması için önemli etken olacaktır. Galatasaray açısından bakacak olursak Torreira'ya yarın çok iş düşeceği görüşündeyim ben. Çünkü Torreira'nın karşılaşacağı kişi Asensio olacaktır. Asensio gibi bir dünya yıldızını durdurmakta diğer yıldız oyuncu Torreira'ya düşecek. Zaten Galatasaray orta sahasının dinamosu diyelim Torreira için. Yani Galatasaray'a geldiği günden beri çok önemli performans sergiliyor ve Galatasaray'ın şampiyonluklarında da çok önemli paya sahip Torreira. Dolayısıyla ya Galatasaray'da da yarın Torreira'ya çok iş düşecek. Yani diğer oyunculara da çok iş düşecek ve Victor Osimhen'e bir bakalım. Victor Osimhen Nijerya milli takımındayken sakatlık geçirmişti. Sakatlığını atlattı ve şu anda Galatasaray kadrosunda. Yarın oynayacak mı diye bakacağız. İlk 11'de başlama ihtimali de var. Fakat sonradan girme ihtimali de var. Ya Icardi'nin beğenilmeyen formu vardı biliyorsunuz Galatasaray'da. Yani Icardi yerine bir Osimhen tercihi de olabilir. Ama Osimhen'in riske edilmeme durumunda da Icardi'yi biz ilk 11'de göreceğiz. Yarın biz stadyumda Söz Taraftar'da bölümüyle de karşınızda olacağız. Ve derbi özel programıyla da yarın karşınızda olacağız. Yani yarın çok önemli bir gün olacak. Hem bizler açısından hem de Fenerbahçe Galatasaray taraftarları açısından hem de Türkiye Süper Ligi'nin şampiyonunun belirlenmesi açısından diyelim ve programımızı burada noktalayalım. Evet değerli seyircilerimiz, videomuzu beğenip abone olup bizlerle görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Derbiyi yarın kim kazanacak? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Bunu gelin hep beraber yorumlarda paylaşalım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.